Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesindeki kütüphaneler sessiz ve nezih bir ortamda ders çalışmak isteyen gençlerin adresi oluyor.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Başkan Mehmet Canpolat'ın gençliğe ve eğitime önem verilmesi yönündeki talimatlarıyla çalışmalarını sürdürüyor. Üniversite sınavına hazırlanan ve hayallerindeki meslek için ter döken gençlerin adresi olan belediye bünyesindeki kütüphaneler ve etüt merkezleri gençlerin hayallerine kavuşmasına olanak sağlıyor. Öğrenciler, İbrahim Tatlıses Kültür Merkezi'ndeki kütüphanede sunulan sessiz ve nezih ortamda sınavlara hazırlanıyor. Kendilerine sağlanan bu imkanlarla bir yandan soru çözümü, bir yandan da konu tekrarı yapmak için fırsat bulan gençler, periyodik olarak yapılan alan yeterlilik testi ve temel yeterlilik testine girme şansı da buluyor.
Bir şey kazandırıyor. İnsan kendi çabasıyla bir yerlere gelebiliyorsa bu kütüphane sayesinde.
Düzenli olarak katıldıkları deneme sınavlarıyla eksik konularını gören gençler, hayallerine giden bu yolda daha emin adımlarla ilerliyor. Özellikle aradıkları sessiz ortamı bu kütüphanelerde bulduklarını ifade eden gençler, her zaman gençlerin ve eğitimin yanında olan Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a desteklerinden ötürü teşekkür ediyor.